En çok merak edilen soruyla başlayalım. O da saç rengimle ilgili. Şampuan konusunda bir şıp sevdiğim, bir şıp sevdiğim kızlar. Moisture Maniac. İsme bak. <laughs> Nasıl bir mucizeyse bu. Hemen böyle tarak akıyor gidiyor canım saç. En çok sevdiğim favori kuru şampuan. Deniz, bunların hepsini niye kullanıyorsun? Kafalarımı yedin Deniz. Ne yapıyorsun Deniz? Benim açıklamam şudur efendim. Merhabalar. Bugün sizlerle yine çok istek alan bir video paylaşmak istedim. O da saç bakım rutinim. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir dünya ürün var canım. Teker teker hepsinden bahsedeceğiz. O yüzden hemen başlayalım diyorum ben. Öncelikle en çok merak edilen soruyla başlayalım. O da saç rengimle ilgili. Normalde burada hep kuaföre gidiyordum ve orada yaptırıyordum saçlarımı. Dedim ki bu sefer ben bir kutu alayım ve evde deneyeyim. Son yıkamada bu gördüğünüz Garnier'in Oil Powered Permanent Color isimli şu gördüğünüz neydi rengi bakalım? Medium Golden Brown rengini kullandım. Gayet de memnun kaldım. Benim normalde kullandığım, benim yani şeylerin, kuaförlerin yaptığı renge gayet de yakın. Hafif koyuydu ama böyle yıkandıkça hafiften açıldı. Gayet de güzel diye düşünüyorum. Saçımı çok da yıpratmadı. Sanırım içinde zaten zeytinyağı bakım ürünleri falan var. Gayet de güzel bir renkti. Eğer siz de benim gibi kahverengi tonlarında bir renk arıyorsanız o zaman bu renge bir bakın diyorum. Şimdi hemen şampuanlara geçelim. Ben şampuan konusunda bir şıp sevdiğim, bir şıp sevdiğim kızlar. Normalde böyle bir şampuana şey yapıp böyle sevip böyle yıllarca falan kullanan biri olmadım. Bir tane bir şekilde bitiriyorum. Daha sonra başka bir şampuan alemine dalıp başka bir gözüme kestirdiğime devam ediyorum. Bu sefer şimdi son zamanlarda aldığımdan hemencecik bahsedeyim. O da TIGI Bed Head serisinin Moisture Maniac. İsme bak. <laughs> İsimli şampuanı ve saç kremini kullanıyorum. Gayet de güzel bir ikili diye düşünüyorum. Gerçekten nem veriyor. Fakat sanırım bu nem verme nedeninden dolayı birazcık hafiften saçlarımı daha çabuk yağlandırıyor gibime geliyor. Hemen bir sonrakine geçelim. O da John Frieda'nın Full Repair isimli şampuan ve nemlendiricisi. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Zaten bitecek yani neredeyse şöyle 2-3 yıkamalık falan kaldı ikisinde de. Gayet de güzel işte bu. Bunun Moisture Maniac'ın tersine daha temizleyici özelliği var diye düşünüyorum. Ve daha uzun süre kullanabiliyorum saçımı. Bunları kullandığım zaman gayet de güzel. Hani böyle boyalı falan saçım olduğu için arada bir bunu kullanıyorum. Arada bir de o TIGI Bed Head serisini kullanıyorum. Evet, şıp sevdi olduğum için de bir tanesi yetmiyor canım. Bir tane daha kullanmam lazım. Duyduğum kadarıyla, tam da emin değilim bundan ama hep aynı şampuanı kullandığımız zaman etki etmiyormuş beklenildiği kadar. Çünkü saçımız alışıyormuş. O yüzden böyle arada değiştirip arada ona tekrar devam etmek daha Mantıklı geliyor bunun dediklerinden sonra. Evet, iki tane saç kremi yetmediği için ben üçüncüsünü de kullanmayı tercih ediyorum.
Evet.
O da Chi'nin Infra Treatment isimli şu gördüğünüz saç kremi. Bu da normal saç kremi gibi kullanıyoruz ama bunun içinde thermal protector diyor, yani işte termal ısıya karşı koruyucu madde içeriyormuş. Bunu kullandığım zamanlarda saçıma çok fazla ısıdan koruyucu spreyi sıkmıyorum.
Muş.
Şöyle hafiften hafifçe bir sıkı veriyorum. Çünkü bunun içinde zaten ısıdan koruyucu özellik olduğu için gayet de güzel. Saçımı yumuşattığı için ayrıyetten seviyorum. Hani çıktığım zaman saçım ekstra bir yumuşak gibi gözüküyor.
Saçımızı
Yıkadık ve duştan çıktık. Arkasından Healthy Sexy Hair'ın Soy Tree Wheat Leave-In Conditioner isimli şu ürünü kullanıyorum. Bu da nemli saçımıza hemen böyle hani havluyla kuruttuğumuz saçımıza şöyle 2-3 kere fıs, şu tarafa 2-3 kere fıs, şöyle tepeden birkaç fıs yaptığım ve böyle ne derler buna, saçında kalan nemlendirici tarzında bir ürün. Gayet güzel. Bunu kullanmaya başladığımdan beri ki bayağı oluyor. Herhalde bir 6 aydır falan kullanıyorum. Saçımda böyle hani çıktıktan sonra taramak çok çok kolay oluyor. Gerçekten nasıl bir mucizeyse bu. Hemen böyle tarak akıyor gidiyor canım saçtan. O yüzden bunu çok severek kullanıyorum. Hatta ya bu bitiyor. Az kaldı. Hemen ikincisi de hazırda bekliyor kullanılmak için. Bunu çok fazla öneririm eğer saçınız zor taranıyorsa. Argan yağından bahsetmezsem olmaz. Şu gördüğünüz Josie Maran'ın %100 argan yağını yine saçıma da kullanmayı çok seviyorum. Böyle saçıma ekstra bir parlaklık veriyor ve yumuşatıyor ve besliyor ve birçok daha güzel artı yönleri var. O yüzden illaki bir argan yağı, bu olur başka marka olur fark etmez. Isıdan koruyucu spreyin öneminden bir 10 kere falan bahsetmişimdir herhalde bu zamana kadar. Bir kere daha bahsedelim. Paul Mitchell'ın Seal and Shine isimli ısıdan koruyucu spreyini kullanıyorum. Gayet de memnunum. Eğer bulabiliyorsanız şunu bir deneyin derim. Bunun dışında ama bu olmak zorunda değil. Herhangi bir ısıdan koruyucu sprey olur. Mesela Got to Be'nin Guardian Angel isimli koruyucu sprey de gayet de güzeldi. Bundan önce onu kullanmıştım. Onu da kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Saçımı taramak için de 2 yıldır falan yaklaşık Tangle Teezer dedikleri şu gördüğünüz tarağı kullanıyorum. Bunu Amerika'dan almıştım. O yüzden Türkiye'de nerede bulabileceğinizi bilmiyorum ama gayet de güzel bu fırça. Hani normalde diğer fırçalar, kullandığım fırçalara kıyasla çok güzel bir şekilde hemencik şöyle bir hamlede gerçekten saçı açıyor. Eğer böyle saçıma volüm katmak, birazcık hacim katmak istiyorsam da Paul Mitchell'in Volumizing Spray isimli ürününü kullanıyorum. Ama bu birazcık yağlandırma özelliği var sanki. Yani sürdüğüm zaman hafif de böyle bir kirli falan hissettirdiği için normalde ikinci günlerde falan kullanmayı tercih ediyorum. Sürdüğünüz zaman böyle işte normal kuru saça sürüyoruz. Şöyle ayırıyorum, sıkıyorum ve böyle böyle yaptığım zaman böyle bir bakıyorum hafiften bayağı bir hacim katıyor saçıma. Gayet de güzel bir ürün dediğim gibi. Ama yağlandırma özelliğini unutmayalım. O yüzden temiz saça uygulamamayı tercih ediyorum. Sıra geldi son ürüne. O da Batiste'in kuru şampuanı. Benim bu zamana kadar denediğim ki inanın bana bir 5-6 tane en az kuru şampuan denemişimdir.
Bunların içinde en çok sevdiğim favori kuru şampuanım gerçekten. Bununla ilgili şimdi bu videoda pek fazla yerim kalmadı canım. O yüzden bununla ilgili ekstra ayrı bir video istiyorsanız, hani kuru şampuan nasıl kullanılır falan tarzında, aslında çok basit ama yine de eğer isterseniz ben bunun videosunu çekebilirim sizler için. Onu böyle aşağı yorumlar kısmına yazın, tamam mı? Evet, videom böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bayağı bir ürün saydım değil mi aslında? Hani Deniz bunların hepsini niye kullanıyorsun? Kafalarımı yedin Deniz. Ne yapıyorsun Deniz? Falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Fakat benim açıklamam şudur efendim. Hani şampuanı ben iki çeşit aldığım zaman bir farkı yok ki yani. Ha şimdi almışım, ha 3 ay 4 ay sonra almışım. Benim için kullanım ama şeyi, miktarı aynı. Mantık olarak bakacak olursak öyle değil mi gerçekten de? O yüzden iki çeşit şampuan kullanmak benim için hiç de hani bir sıkıntısı yok. Ayrıca bu ürünler saçtan saça göre değişebilir. Benim saçıma ne sürsen emdiği için istersen 10 kat argan yağı sür. Gene de emecektir benim saçım. O yüzden hiçbir sıkıntı yok yani. Hani şey yapıyorum işte, bu leave-in conditioner uyguluyorum, arkasından argan yağı, arkasından hani ısıdan koruyucu sprey sürdüğüm zaman hani bir benim için, benim saçımda bir ağırlaşma, bir yağlanma olmuyor. Ama eğer sizin saçınızda oluyorsa o zaman işte bazılarını kullanmayabilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Bu bahsettiklerimin dışında sorularınız varsa onları yine yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben illaki her bir yoruma inanın ki geri dönüyorum. O yüzden sorunuzun da cevabını vereceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şunu alın, başka da bir şey almayın. MAC'le falan neredeyse yarışır. Ben sevmem, ay simli mi sedefli falan diyorsanız bu gerçekten kendini sevdiriyor. Olarak kim ne satıyor ki şöyle bir kaş jeli satsın.